Hepinize merhaba arkadaşlar.
Selam arkadaşlar. Bugün çok güzel bir şey yapacağız.
Evet, çok sevdiğiniz bir video vardı, hani uzun tırnak videosu.
Evet. Aslında çok korkunç.
Onun gerçekten daha uzun hallerini almış bulunmaktayız Temu'dan. Bakın gösterelim. Göster tırnak. Oha, bunlar bayağı uzunmuş ya.
Upuzun. Bu kadar.
Şimdi bu uzun tırnaklarla bir gün geçireceğiz arkadaşlar.
Bunu ben ilk başta yapıştırmışım, o yüzden böyle oldu.
Ben geçirmeyeceğim gerçi. Bakayım.
Biz gibi. Bunların hepsini döküyorum.
Ay şaka gibi. Sakın sakın bir yerlere
Hayır, hepsini dökme.
Tam paketin üstüne döküyorum.
batmasın.
Ha, tamam.
Bunlar bir yerlere batar mı?
Ben sandalyemi getireyim.
Evet, yapış.
En son hatırlıyorsun değil mi?
Evet, sandalyesini yakmıştı.
Evet, sarsın da yani.
Üstünü ve taytını yakmıştı.
Bir şey bakıyor arkadaşlar. Diye gülüyor.
Yeterli var mı burada?
Var vardır herhalde diye düşünüyorum.
Arkadaşlar bu nedir ya? Bu tırnaklarla geçirilir mi? Ben var ya, şu tırnaklar bile şu an bana çok fazla uzun geliyor. Hemen çarşamba günü kestireceğim.
Çok fazla mı uzun?
Evet ya, böyle bir yere çarpıp duruyorum. O yüzden şimdi hadi bakalım yapıştırın tırnaklarınızı.
Üstüne koy.
Boyutlarına
Ay
İlk başta
bakıyorum.
çok büyük be.
boyutlarına bakıyorum.
İnsan tuvalete bile gidemez bununla.
Ve çok sivri büyüklüğü bırak.
Ay birbirinize batırmayın sakın.
Sivriliğe bak yani.
Aa, aa, düşman, düşman, <laughs> düşman tırnağı. Evet.
Ay tam kafa kaşı.
Ay evet, benim kafamı kaşırsınız artık. Buldum evet. Haydi bakın, yapıştırıcınız var mı?
Var.
Işığı da açarsan çok
Nerede?
Bu çıkar değil mi?
sevinirim.
Çıkmaz.
Nasıl?
Ya ben bir şey, ben o yapıştırıcı yapıştırmayacağım. Ben silikonla yapıştıracağım.
Silikon ne?
Ay silikon.
Silikon mu?
Yok ki.
Ben bunu yapıştırmam. Bu Japon yapıştırıcısı ama ben bir şey yapıştırmam.
Hı.
Yok mu şey yapıştırma şeysi?
Yok.
Ne yapacağız?
Ne yap? Nasıl yani? Onu yapıştırsan ne olur?
Hani Japon yapıştırıcısı.
Çıkıyor ama.
Tahta tutturmak için kullanılan şey yani.
Çıkmıyor, çıkıyor diyor bu.
Çıkıyor. Ben 1000 kere yaptım. 1000 kere çıkıyor.
30 saat uğraşınca çıkıyor.
Hayır.
En kötü çıkmazsa tırnakları kesersiniz, <laughs> üstüne oje sürersin.
Gamze'ye giderim.
Ne?
Çıkmazsa Gamze'ye giderim. Gamze ablaya.
Ay. Haydi.
Ben bunu.
Hadi yapıştırın artık. Yapacak bir şey yok. Hazırlayın dedim ben size. Hazırlaya hazırlaya. Silikon dediğin şey ne ki senin?
Ay şey var ya hani böyle yapıştırıcı.
Ha, ondan yoktur ki. Nereden bulalım?
Arkadaşlar bunlardan zaten 5 tane falan var. Çünkü bunları kim kullanacak yani?
Çıkar ya, çıkar.
Çıkar.
Çıkar çıkar. Haydi yapıştırmalara başlıyoruz.
Amin inşallah.
Kızlar yapıştırmalara başlamış. Oha, Öykü yapıştırmış bile. Öykü bakayım tırnaklarına. Öykü çok korku. Senin onun bütün gün geçirebileceğini düşünemiyorum.
İmkansız zaten. Bu ne ki?
Çok büyük. Masal.
Sadece şuna eksik bir tane. Buna bir tane eksik şu an. Onu bulmam lazım.
Bakayım. Aa, çok bakayım, dokunma lan. Çok korkunç.
Bir de çok sivri uçları. Bence şuranı törpüleyelim bunları.
Törpüleme, öyle kalsın.
Ama anne çok sivri uçları.
Birine çarparsın yanlışlıkla.
Bak bak.
Ay,
Masal. Bak bir.
çok korkunç gerçekten. Hadi Masal da takmaya başlıyor şu an arkadaşlar.
Ben de şimdi diğer elime takacağım.
Şimdi diğerlerini de tamamlayacak ve güne başlayacağız. Bakalım. Bakalım bir yere bir şey atacağım. En çabuk tutan <laughs> kazanır.
Anne bak bir şey diyeceğim. Bunların yapışkan izi çıkmazsa çarşamba günü siz tırnak yaptırmaya gideceksiniz ya sen.
Ha.
Gelirim çıkarttırırım.
Tamam peki.
Olur değil mi?
Çıkartırız. Tamam.
Üstünü törpületirim.
Tamam.
Ben de olur.
Haydi bakın takın siz. Hazır mısınız? Tırnaklarınıza bakayım. <gasps> Kız bununla bir saat geçirilmez.
Just get new nails.
Bir saat geçirilir.
Aa!
Ay yine çığlık attı. Hadi buraları topla Masal. Topla. Topla şimdi oraları.
Toplayacağız zaten. Ben toplamadan gitmem buraya.
Hadi toplayın.
Bunları mecbur karışık koyacağız yani. Düz koyamayız değil mi?
Ama şunun içine koyacağım.
Alın bakayım onu poşetleri şöyle güzelce ne. Öykünün tırnakları bakın. Öyküye bakın, profesyonel tırnakta.
Tabii.
<laughs> Her hafta kendisi bir tırnak taktığı için artık.
Yok öyle bir şey yok.
Bir şey diyeceğim, hani benim tırnaklarım topladıklarım aynı renk olduğu için kendi tırnağımı topluyorum.
Hı. Da, evet karışıyor. İstiyorsanız şekil şukul yapın tırnaklarınızı.
Sticker
Olur.
Sticker yapıştır.
yapıştıracağım yani.
Sticker yok ki.
Neyse bunları kaldırınca sorun kalmayacak zaten. Evet sonra yere bir şey atacağım. İlk önce tutana ödül var.
Ne ödülü? Aa bunların hepsi karıştı ama şu an.
<laughs> Ha, kahve.
Tamam zaten hepsi açıktaydı. Karışsın sen dedin ya, hatta karışık toplasak bir şey olur mu dedim.
Hayır ben poşetleri karıştır anladım. Hani 4, 9, 7 gibi.
Evet hadi toplayın buraları. Sonra günümüze başlıyoruz.
Neyse bu tırnak zaten bir kullanımlık değil miydi?
Bir kullanımlık mı?
Başka daha nerede kullanılır?
Hay kullanılır o tırnak. Bir daha çekeriz belki.
Kesip kullanabiliriz de zaten.
Evet belki bir daha çekeriz.
İşte o yüzden karıştı.
Tam onları ayarlarsınız.
Tamam bir şey olmaz. Ben zaten poşetten yapmadım.
Şunun içine koyacaksın o tırnakları.
Ya buna koyalım direkt.
Haydi kalk, oje sürmeye gidiyoruz. Oje sürmeye.
Hangi renk sürsem ben? Bordo süreceğim.
Ne?
Bordo süreceğim.
Kız bordo biter be. 3 tırnakla biter.
6 tane bordo var arkadaşlar evde.
Tamam altısı da senin tırnağına geçer.
6 renk bordo var. Hadi gelin.
Haydi.
Ay bu da gıcık.
Gıcık kalk gıcık.
Gıcık kedi.
Aa!
Kalk. Haydi.
Babam bunları görünce ne tepki verecek çok heyecanlanıyorum. O yüzden hemen gelin.
Haydi şimdi oje sürmeye başlıyoruz.
Kapa şunu ya. Bu.
Benim.
Nerede çıktı?
Yukarıdan şey getirecek.
Ah!
Ya.
Ya bakın arkadaşlar burada bir sürü oje var. Anca tırnaklarınıza yeter. Bence rengarenk sürün de bir ojeyi bitirmeyin.
Hayır ben bitireceğim.
Ben kullanılmayan bir renk falan sürdüm yani.
Şunu istiyorum.
Ne istiyorsun?
Şunu istiyorum.
O belli olmaz ki.
Nasıl belli olmaz? En çok bordo olan o.
Ha bordo mu diyorsun sen? Sen ne renk sürecek? Peki bir sorun var yalnız. Bir şey söyleyeceğim.
Nasıl süreceğiz?
Nasıl süreceğiniz? Vallahi işte.
Anne şunu verir misin bana?
Ben sürmem. Bugün tırnaklarla geçirecek olan sizsiniz.
Ah.
Bakın alamıyorlar bile. Alamıyorlar bile.
Tamam.
Şimdi.
Ama benim tırnağım çıktı şu an. Bir dakika.
Kepçe gibi kepçe. Bak ben yardım etmeyeceğim ha.
Dur. Bir yardım edebiliriz. Biliyorum.
Adam o neydi lan?
Öykü aldım.
Ne uçtu orada aşağı?
Ha sağ ol. Ama bunu beğenmedim ya. Başka bir.
Haydi tırnak seç.
O kadar aldım.
<laughs> Şunu
Bu neymiş?
Bak tırnaklarınız çıkacak.
alacağım. Hayır bunu almayacağım.
Dikkat edin.
Bunu parçayım.
Panti.
Ne renk istiyorsun sen alamıyor.
Şunu ist.
Allah!
Baba!
Ya Cemo ya. Biliyoruz evde senden başka kimse olmadığı için bu terlikleri kim atabilir ya? Allah Allah. Hala alamadın kız.
Ya bu da ben bunu alıyorum alıyorum. Bu bana yardım etmiyor.
E bu almış.
Ben aldım onunkini.
E seninki ne?
Ha şapşik ne istiyorsun sen? Şunu mu istiyorsun?
Heh aldı.
Onu mu süreceksin ya?
Ay Allah, onu mu sürecektin?
Onu mu süreceksin ya? Baba!
Yani
Gör bak tepkiye bak.
Tırnak yaptırdık.
Bunu süreceğim üstüne. Tırnak yaptırdım.
Tırnak yaptırdık.
Gamze'ye gittik tırnak yaptırdık. Gamze abla yaptı bize tırnak.
Evet. Şimdi oje sürecekler.
Gamze abla tırnak yaptı.
Bütün gün bu tırnaklarla ne yapacaklar bilmiyorum. Benim en çok merak ettiğim tuvalette ne yapacağız?
Aa.
<laughs>
tuvaleti yapmamayı düşünüyorum.
Açamıyorum baba yardım et.
Benim sırtımı kaşıyorsun ondan.
Aa,
Baba açamıyorum yardım et.
benim de saç. Hayır, yardım.
Ne yapayım?
Yardım yok. Kendileri. Kendileri yapacak.
Al bakayım şunu şuradan.
Sert oldu. Ah. Oh.
İnşallah bir kazaya şey vermeyiz bugün.
Ha. Burnuma girdi.
İnşallah.
<laughs> Baba yukarıdan bana yapıştırıcı getirir misin? Baba lütfen ya.
Sürüyor bakın, sürüyor. <laughs> O ne biçim bir şey lan?
Tırnağım çıkar. Arkadaşlar ben de açamıyorum.
Aa, badana gibi bir şey oluyor bu. Sen nasıl süreceksin kız? Ay, tırnakların içine dışına bulaştı.
Ya anne.
Beni karıştırma.
Anne açamıyorum ama.
Bugün bütün gün tırnaklarla gün geçirecek olan siz olduğunuz için onları ben yapmayacağım. Bak sürmeye çalışıyor şu an. Kız açtı ve sürüyor yani.
Ya ben açamıyorum. O çünkü kolay açılıyor. Ay televizyon açıldı.
Evet, sakın onu halıya sür, dökme. Çok güzel oldu.
Anne açar mısın lütfen?
Tam bir cadı tırnağı. Hayır, açamam.
Anne lütfen.
Dişin ağzını aç. Çevir. Ay dişin kırarsın bir de. Ver. Vazgeçtim.
Ne oluyor be?
Oje kokusundan.
Kırmızı süreceksin ama işte onu bir yerlerine bulaştırmaman da gerekiyor. Bak Masal sürdü. Tebrik ederim. Tebrik ederim Masalcığımı, çok güzel sürüyorsun. <laughs> Ay o ne kız, sür sür bitmiyor valla. Upuzun bir şey. Ay o ne? Bakayım kırmızıya bakayım. Ay çok iğrenç. Bütün gün sen onunla nasıl dolanacaksın?
Bir şey yap, kırmızı da bayağı iyiymiş bu arada. <laughs> Bir sürdü. Tek katta oldu yani.
Evet, tek katta oldu. O kurur mu acaba? Ya kurumazsa?
Kurur kurur arkadaşlar.
Ay çok güzel oldu. Tam seninki cadı tırnağına döndü. Seninki çok belli olmuyor ama. Eyvah! Kırdı.
Kırdı. Aa!
Kırdın.
Sen niye bağırdın mesela?
<laughs> Bu geldi.
Oğlum korktun mu? Bu evde deli çok, sen korkma. Ay korkmamış, oyun arıyor.
Anne.
Evet arkadaşlar, onlar şimdi sürsünler. Sonra başka görevler vereceğiz. Onları yapmaya çalışacaklar. Fasulye doğratacağım size. Nasıl?
Kötü.
Kötü değil.
Tırnaklara doğrarız onu.
Evet, kese kese. Evet, kırmızı süreceğim ama işte onu bir yerlerine bulaştırmaman da gerekiyor. Bak Masal sürdü. Tebrik ederim. Tebrik ederim Masalcığımı, çok güzel sürüyorsun. <laughs> Ay o ne kız, sür sür bitmiyor valla. Upuzun bir şey. Ay o ne? Bakayım kırmızıya bakayım. Ay çok iğrenç. Bütün gün sen onunla nasıl dolanacaksın?
Bir şey hem kırmızı da bayağı iyiymiş bu arada. Bir sürdü. Tek katta oldu yani.
Evet, tek katta oldu. O kurur mu acaba? Ya kurumazsa?
Kurur kurur arkadaşlar.
Ay çok güzel oldu. Tam seninki cadı tırnağına döndü. Seninki çok belli olmuyor ama. Eyvah! Kırdı.
Kırdı. Aa!
Kırdın.
Sen niye bağırdın mesela?
<laughs> Bu geldi.
Oğlum korktun mu? Bu evde deli çok, sen korkma. Ay korkmamış, oyun arıyor.
Anne.
Evet arkadaşlar, onlar şimdi sürsünler. Sonra başka görevler vereceğiz. Onları yapmaya çalışacaklar. Fasulye doğratacağım size. Nasıl?
Kötü.
Kötü değil.
Tırnaklara doğrarız onu.
Evet, kese kese. Bakalım yemek yiyebilecek misiniz? Bence çatal yerine tırnaklarınızı kullanabilirsiniz. <laughs>
Aa! Açamıyorum arkadaşlar.
Aç aç. Aç orayı.
<laughs> Fırlattı kalbimi.
Hadi. Açabiliyorsun, açabiliyorsun.
Açtım.
Şimdi tabağı al.
Bu tabak olmaz.
Ay bu tabak olmaz.
Ay biraz sert koydum ya.
Ha. Sen de al tabağı. Ha. Hadi.
İlk sen koy.
Makarna koyun. Bir de yanına o fasulyeli koyun. Oh, yoğurtlayın yiyin.
Ay döküyordum.
Bak tırnaklarıyla tutabiliyorsun. <laughs> Sehpa gibi. <laughs> Ay.
Hayır, normal bir şey.
Evet. Niye tabak değiştin?
Kirliydi ona.
Oraya niye koyuyorsun o zaman?
<laughs> Ben de sıra arkadaşlar.
Allah Allah.
Ben koyacağım şimdi.
Evet. Oh.
Bu arada tırnaklarımın rengi.
Tırnakların rengini görmüş oldum.
Ha, ben bunu başka bir tabağa koyacağım.
Oo, nasıl duruyor bak.
Birazdan kahve içmeye sahile gideceğiz. Evet, o tırnaklarla gideceksiniz ve o tırnaklarla da sipariş veririz.
Bakalım nasıl sipariş vereceğiz.
Sadece kahve mi içeceğiz, emin miyim?
Ne yapacaksın başka?
Evet aynen.
Hadi. Yanına da al, al kız, fasulye de al.
Ay yanına alacağım.
Ay.
Açamadı arkadaşlar.
Açamıyor.
Açtı.
Evet, yemek faslına geçiyoruz. Bakalım yiyebilecek misiniz?
Bana koyar mısın Öykü?
Hadi bakalım yemeği başlıyoruz.
İnşallah böyle elim şunun içine falan girmez. Daha demin ne oldu biliyor musun?
Girer.
İğrenç, tamam bak. Tabak veya bardak falan alırken böyle tırnaklarım bir yere Tutuyor ve
Şu an sizinle yemek yediğim için çok midem bulanıyor benim şu an.
şıt kapasım geliyor yani. Benim de şu an midem bulanıyor. İğrenç hissettiriyor bu.
Tırnaklarınızı çatalını yer. Hayır hayır hayır.
Hayır, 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 çok Tamam.
Çatal. Bir tane al ya. Bir tane al bakayım.
Ben alırım.
Ama çok iğrenç.
<laughs>
Allah'tan elimi yıkıyorum.
Ay! Hayır hayır.
Baba acıyor canım.
Acıyor acıyor.
Baba canım acıyor.
Tırnak acıyor.
Aa!
Evet, acıtıyor.
Bir dakika asmır.
Çatal çatal.
Çatal aldım.
Tutabiliyor musun bakayım?
Çatal tırnak var işte.
Ha. Tut bakayım çatalını. O, ay gerçekten çok gözüne girecek yani.
Gözüne girecek.
İğrenç, iğrenç.
Leo'ya bakın arkadaşlar.
Le.
Çok dikkat etmeye çalışıyorum.
Oy benim güzel oğlum.
Leo'yu çok iyi kaşıyorum ama. Leo çok seviniyor onu kaşırken.
Evet, hadi bakalım yemeği de kolay yiyorsunuz. Siz tırnakla pek bocalamadınız. Benim beklediğim performans olmadı.
Ya aşırı kötü olmuyor şu an.
Tırnakla ders nasıl çalışıyorlar acaba?
Kalem tutuyor işte şöyle.
Ay, tutamıyor. Evet, tut. Tutabiliyor. Tutabiliyor, onu da tutabiliyor.
Tırnağım da yere çiziyor ama bak.
Nasıl? Nasıl?
Hayır yapma. O sesi yapma.
Mide bulandırıcı bir ses bu arada. Kusacaktım ben.
Oo.
Ye bakayım tırnağınla çatal olarak.
Çatalla. Ay çok iğrenç.
Vallahi bu var ya. Bunlar böyle giderken düşsen şeyde AVM'de falan yemek yerine gidiyorlar.
<laughs> Birinin yanına.
<laughs> Birinin bir şeyine böyle patatesine.
En iyi patatesli olur evet o.
Şeye gidin siz böyle şey neydi yiyorsunuz ya çiğ balık.
Aa hani bir laf var ya
Ha sushi.
Sushi.
tırnakçı diye böyle
Aa, buradan gelmiş.
şeylik yapıyorlar böyle.
He.
Buradan gelmiş laf demek ki.
Bilmiyordum ama anladım. Şu an biliyorum.
Ben anlamadım.
Ben de söyleyemedim zaten ya. Bir üçkağıtçılık.
Anladım.
O zaman biz yiyelim hadi. Afiyet ola.
Size afiyet olsun.
Ne yapıyorsunuz?
Canım fıstık çekti.
Nasıl yiyeceğim? <laughs> Ay, çok kötü. Nasıl yiyeceğim bunu?
Anne açamaz mısın beni?
Hayır. Ben açamam. Bugün siz.
Kırılır tırnağım.
Hayır kırılmaz. Tırnak da ay, midem bulandı bütün yemekte.
Benim de ya.
Ay.
<laughs> Çıkar.
Hayır. Aç.
Açamıyorum ki. Aç ya.
Hayır.
Bir kerecik.
Hayır hayır aç.
Anne nasıl açacağım? Ağzımda mı açayım?
Aç ağzını aç. Ay. Ay.
Kırarım ben telimi falan kırarım.
Tamam ben açarım dur. Nasıl açacağım ben tut birazından. <laughs>
Dur kolay açılan büyük alalım. Dur.
Ay sen elleme be.
Ya öf ya.
Sanki şey böyle deney şeyi alıyormuşsun gibi.
Komik mi?
Al. Şimdi içinden al. İçinden al. Aldın mı kız?
Aldım ya.
Onu yemiş.
Girdim. Bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha.
Allah. Hayır.
Ama canım çekiyor.
Madem bu tırnakları yaptırdınız.
Anne bize yarışma yaptırıyormuş arkadaşlar.
Evet, yarışma yaptırıyor. Görmüş olduğunuz gibi elimde kartlar var. Bu kartları yere atacağım. En çok toplayan, kartları en çok toplayana ödül.
Ne ödülü ama? Öpücük falan vermişsin.
100 lira. 100 lira vereceğim.
Ben sinek gibi, kurbağa gibi alacağım.
<laughs> Hayır elim. Tırnaklarla toplayacaksınız.
Tamam.
Başka hiçbir şey istemiyorum. Şimdi atıyorum. Bir dakika durun kız.
Eller arkada, eller arkada.
<laughs> Eller arkada, eller arkada.
İğrenç.
Şöyle atıyorum.
Ona doğru atma hepsini ama.
Düzgün her şey.
Ya fark eder mi? Almaya çalışın işte. Çok var burada.
At artık.
Evet attım. Şimdi startı veriyorum. 1, 2, 3. Öyle değil. Tırnaklarla toplayacaksınız.
Ya! Ah!
Tırnaklarla toplayacaksın.
Ama uzaklaştırırsa.
Tırnak. Tırnak. <laughs> Birinin tırnağı koptu.
Ama uzaklaştırırsa nasıl alabilirim ki?
Öyle yok. Tırnaklarla tek tek alacaktınız ya.
Alıyorum işte.
Evet, böyle alacaktık Öykü.
Atın şimdi. Atın. Bak uğruna tırnak verdi.
Alıyorum bak. <laughs>
<laughs> Zaten tırnakların çıkacak, takma. Evet, tek tek tırnakları alacaksınız.
Böyle bir tane bir tane böyle.
Evet.
Elinle yapmak yok.
Hadi başla. Başla. En çabuk tırnak alan. Ay tırnak alan. Ama siz yapıştırıyorsunuz. Ama bunu... Ay canı acıdı çocuğun. Evet, evet.
Oldu.
Say, say.
O kazandı. Saymaya gerek var mı?
Say, say kızım.
Önüne çekmek yok diyoruz.
Evet öyle yok ya.
Önüne çekiyor yine.
Sen çok haksızlık yaptın şu an.
Öykü önüne çekmek yok diyoruz.
At.
Anlamıyor musun?
Bu son tur.
3, 4.
At. Sayma, at, at sayılmıyor. Önüne çekmeyeceksiniz.
Önüne çekmiyorsun. Böyle böyle böyle.
Bakın tek tek anlatıyorum.
Olduğu yerden alıyorsun.
Tek tek alıyorsunuz. Tek tek. Hadi. 1, 2, 3. Al. 1, 2. Haydi.
Oo, ne yapıyor?
Şşt, sen de üst üste koyup da müze çık.
Evet, öyle bir şey yok o zaman, ver.
Ay yine karıştı arkadaşlar. Bunlar olmuyor. <laughs> Bak cırlaz.
Bana bakmayın.
Cırlaz. Cırlaz bu cırlaz.
Ama ya bak yine sürüklüyor anne ya.
Allah'ım ya, Allah'ım ya.
Ama mızıkçılık yapıyor.
Neyse.
Ama anne yine sürüklüyor ama.
<laughs>
Neyse arkadaşlar, beceremediniz. Bir oyunu oynamayı beceremez.
Bir şey söyleyeyim, affedersiniz. Yani sürükleyip sürükleme diyoruz, böyle yapıyor bak.
Bak bak.
Ama hayır, masada ne yapıyor biliyor musunuz arkadaşlar? Böyle topluyor, bunların hepsini birlikte alıyor. O zaman olmaz.
Ya hayır izle bak, iki tanesi üst üste. Ne yapayım, ayırıp tek tek geri mi alsaydım? Üst
Evet,
Tamam
üsteyse
öyle yapıyor.
arkadaşlar, bu oyunun kararını siz verin. Yorumlara yazın.
Arkadaşlar yani.
Öykü mızıkçı diyenler, Masal mızıkçı diyen.
Ay böyle yapıyor bak.
<laughs> Ay.
O zaman ben de buna böyle böyle yapayım.
Oy, tırnaklar battı.
Oha, batırdı.
Neyse arkadaşlar, bu arada canları çok acıyor. Bu kadar uzun tırnakla yaşayamadıklarını fark ettiler.
Evet, duvara falan çarptım böyle, iğrençti.
Ya çarpıyorlar, ders yapamıyorlar. Bir yere sıraya dokunduğunda
Yo, ben yapabiliyorum.
Yapmadım.
canları acıyor.
Gösteriyorum hemen.
Bak bak bak. Hemen göstereceğim. O yüzden şimdi tırnakları çıkarmaya gidecekler ama inşallah tırnaklar çıkar bu arada.
Ay.
Yapıştırdık kazık gibi ama neyse, tablet güzel kullanabilirsin bununla.
Siri.
Ha. Evet.
Siri seni bekleyemem şu an.
Oldu mu seni?
Tünaydın. Ha, tünaydın.
Tünaydın.
Çıkarıyor muyuz acaba? Çok canım acıyor.
Çıkarabilirsin artık. Dur, çıkarmadan önce kapak fotoğrafımızı unutmayalım. Evet, haydi. Bunu böyle mi yapacaksın Öykü? Bu bildiğin Çin işkencesi Öykü.
Yo bak.
Bu şekilde.
Hazır.
Ha. Hazırız.
Görüyorsun. Bu değil. Bu yardım.
Öykü alışmış. Her hafta kendine tırnak taktığı için tırnaklarla alışmış.
Bu ne ya? Birinci sınıf sorusu mu? Bu senin, sen mi yapıyorsun?
Hadi veda ediyoruz. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyoruz.
Arkadaşlar.
Bu hafta güzel vloglar gelecek. Hatta sınırları aşacağız.
İpucusu şurada.
Bak valiz burada hazır. Sınırları aşacağız. O yüzden kendinize çok iyi bakın.
Oldu mu seni?
Görüşmek üzere.
Bye bye.